Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olup bildirimleri açmayı ve beni izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Sizlere Yemin dizisinin başrol oyuncuları Özge Yağız ve Gökberk Demirci'den yeni fotolar geldi. Ben de o fotoları sizlerle paylaşmak istedim. Evet arkadaşlar, işte o görüntüler. İyi seyirler arkadaşlar. Ve daha fazlasını da bilmek istiyorsanız kanalıma abone olun ve Yemin dizisinden olaylardan haberdar olun. Ve Gökberk Demirci ve Özge Yağız'ın hayatında baş veren olaylardan haberdar olun. Hoşça kalın arkadaşlar. İyi seyirler.